Ay nerede ya bu adam gene? Her zamanki gibi gene ortada yok. Dur gelir şimdi. Ben geldim. Neredesin gene? Ya bir işim çıkmış. Vallahi gittim 2 dakika. Pijamayla mı? Evet, kısa bir işti. Ay bu pijama değil ki. Bu benim normal kıyafetim. Senin üstündeki pijama değil. Hadi ya bugün yeni yıl alışverişine gideceğiz. Bunlarla gidelim işte. Çok güzel bunlar. Tamam. Ben bunu pijama sanıyordum biliyor musun? Biliyorum 12 saat pijama diye tutturduğum için biliyorum. Evet, aşağıdan yumurtayı, sütü ve kızımızın babasını aldığımıza göre. Şimdi bugün şu süt bardağıyla içmesin bence aşkım. Onun yerine normal bir biberondan içsin. Hangi turuncu mu yiyoruz bugün? Yiyorsun bugün. Tamam. Şimdi azıcık kızaralım, böyle daha çok seviyor ya. Tamam. Karnı kalmışlar. Evet, biz yapalım ondan sonra kaldıralım bence. Yok vallahi bardakta hiç içesim yok bugün. Yumurtayı kırıyorum. Kırdım. Çok kararmıştı. Son seviyordum da neyse bir şey olmaz. Tamam, yemek hazır. Ay dur, ben kızı uyandırıp geliyorum. Kızım. Uyandın mı sen? İyi tane uyandım ben. Al telefonu aşağı kahvaltıya, bugün yeni yıl alışverişine gideceğiz. Aa doğru. Bugün hangi oyuncağı yanında taşıyacaksın? Dur bir bakayım. Hey yok TV, bu arkadaş mı var benim gibi Kuromi. Cumburdak mı? Ayıcık, ay leopar mı, ayıcık mı? Ekmek mi, yumurta mı yoksa Mama, man, man, man. Ekmeğe taşımak istiyor. Bak çok tatlı. Hadi gidelim. Aa, kızım üstünü giyer. Oradan sonra direkt gideceğiz yukarı, bir daha çıkmayı düşünmüyoruz biz babanla. Çok tatlı oluyorsun. Ben seni böyle çok tatlı buluyorum. Şöyle şu tatlı yerim kız seni. Alacak mısın kamera kamera? Yok. Almayacağım. Hadi gidelim. Şöyle yerleştirelim kızım. Hadi sen yerine geç. Bunları artık bırakıyoruz burada yerde. Ay ben şunları getireyim. Alamıyorum. Şunu alalım. Kızım al bakayım sen de. Artık kendimiz yiyoruz değil mi? Evet hayır. Hadi sen ye kalk. Tamam onu dolaba. Bunları burada bırakıyoruz. Gelince kaldırırız. <clears throat> Ben film yiyeyim mi? Konsola hangi oyunu seçeyim? Tamam bu güzel. Aşkım sen mi alıştırdın böyle şeyleri çocuğu? Hayır ya, her suç niye benim oluyor? Böyle şeyleri sen de oynuyorsun da ondan. Ayrıca o kız çocuğu. Araba oyunu oynamasın benim kızım. Öf amma abarttın be sen de. Ya ne abartması ya öf. Neyse hadi. Kızım öyle kapat. Hadi babaanne. Bu televizyon çok zor kapanıyor ya. Alacak mısın çocuk? Evet. Baba alacak.
Tabii ver sen telefonunu bana. Veya annen alsın. Ben seni de alayım. Kucağıma. Hadi gidelim. Bence çanta alalım. Tamam, mantıklı. Bunu annen alacağım. Sıkıldığımda açıyorum. Ay, çantalar yukarıda kaldı ya. Üf. Neyse, hiç uğraşamayacağım şimdi yukarı çıkmakla, hadi gidelim. Geldik. Anne kadın adam. Anne bunu alalım, bunu alalım. Kızım bunu burada bırakıyormuşuz bunları. Heh. Hayır kızım, olmaz ya. Üf, çok gereksiz. Hadi yürü, devam edelim. Aa, şöyle geçelim. Bu yayı geçelim ama. Tamam. Cebine bırakabilirsin. Ay çok güzelmiş bu takım. Aşkım hayır ya. Yeni yıl için yeni takım alacağız. Vay. Ben yaparım sana onlardan. Oha çok güzel. Bunu alıyoruz. Almadan da gitmiyor. Ya kalkın. Asıl yere geldik şimdi. Bizim işimiz burada. Oha bu yaz. Baba buradaki hediyeleri alacağız. Tamam. Onlar zaten biz ayarlattık onları. Sana yılbaşı hediyelerimiz. Oyuncak. Kızım. İstiyor musun o oyuncak? Hadi çoraplardan hepimiz birer tane seçelim. Ben şöyle istiyorum. Çok tatlışmış bu. Ben bunu. Ben de şunu istiyorum. Gerçekten yeni yıla bence çok uygun bir teması var. Şunları şöyle bırakalım. Aşkım. Biz alalım bu kutuyu.
O değil de ben size bir şey diyeceğim. Ellerimiz bayağı bir dolacak. Miniklere bakın. Aa, beni süsleyebiliyor muyum? Süslerle de kızım. Süsleyebiliyor muyuz? Aa, süslenmiyor bu gayip. Evet, bu süslenmiyormuş. Ama ağaç bakmayın lütfen. Çünkü almayacağım. Ben bunu istiyorum. Çok güzel bu. Nerede? O zaman bana da bu kadar. Bu kutuyu kullanırız. Evet, şunu koyalım. Süslerin hepsini alacağım. Evet, süslerin hepsini alalım baba. Çünkü süsler bize çok lazım. Çünkü büyük, büyük ağaçlarımız var bizim de. Evet. Şunları şöyle koyalım. Şimdi kızım peluş. Peluş olarak ne istiyorsun? Baba şunlar yukarıdakiler, yukarıdakiler, yukarıdaki balık kafayı istiyorum. Tamam. Şu çok güzelmiş. Ben bunu çok sevdim. Köpecik şu, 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 şu. Kızım hepsini aldın. Şunları da zaten ben alacağım. Yeni yılda oynayacağız. Devam. Aşkım parasını ödedin mi sen? Bunların. Evet ödedim. Ha, kızım onu bana ver. O çok ağır oldu öyle. <clears throat> Hadi gidelim. Bunları yerleştirmek. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bunları yerleştirdikleri bir video olacak. O başka bir video. Hediyeleri de kızın ağacının altına koyacağım. Çünkü iki ağaç var. Bir tanesi yukarıda, bir tanesi aşağıda. Yani kızın odasında gördünüz zaten. Kızın odasına da kızın ağacının altına hediyeleri koyacağız. Bu arada ses için özür dilerim. Annem telefonla konuşuyordu. O yüzden ben bazen böyle bağırdım, yükseldim. Neyse, sizleri çok seviyorum. Bay bay. Sırf bu video için bu alışveriş merkezini yaptığımı unutmayın lütfen. Aa! Ne oldu? Baba ne olmadı ki? Oyuncağımı falan unuttum. Biz de telefonlarımızı unuttuk. Ay doğru ya.
Üf, neyse hadi gidelim. Görüşmek üzere, bay bay, kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bye.